Merhaba arkadaşlar. Sizin için bazı videolar çekmeye karar verdim. Çünkü ben de yeni evlendiğimde bu tür cihazların kullanımını, ondan sonra çeyizimi alırken gerçekten böyle tarafsız, hiçbir e, şekilde sponsor olmayan kişilerden e, ev aletlerini, küçük ev aletleri olsun, onun dışındaki mobilyalar olsun, hepsiyle ilgili böyle gerçek bilgiler alabileceğim e, birini aradım. Yani çok da bulamadım. Genelde hepsi sponsorluydu. Şimdi benim de birçok ev aleti kullanıyorum. Sizinle bununla ilgili bilgiler paylaşacağım. Şimdi sizinle Tefal'in tost ve ızgara cihazı ile ilgili size bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Onun dışında işte kahve makinesi olsun, kettle olsun, bunlarla ilgili de bilgi vereceğim. Şu an ayarlamayı yaptım. İkiye getirdim. Evet, açtım. Bakalım tost nasıl olacak? Sonuç olarak tostun nasıl olduğunu da sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu an böyle sesi duyuyorsunuz. Çok sessiz bir şekilde ee, ve çok iyi ısındı böyle. Bence güzel bir sonuç ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi bir bastırmada bu, bu sonucu elde ettim. Gerçekten çok iyi ve çok kısa sürede oldu bu. Sizinle birlikte bastırdım. Evet, sizinle konuşurken aynı zamanda açtım ve sonrasında kapağını bastırdım ve bu sonucu elde ettim. Evet arkadaşlar, tostumuz pişti. Gerçekten çok güzel pişirdi. Yani inanılmaz. Ben çok beğendim ve çok kısa sürede bunu yaptım. Ee, benim ilk videom bir sürü dil sürçmesi falan olabilir. Kelimeleri telaffuz ederken doğru kullanmamış olabilirim arkadaşlar. Ben de atanamayan bir öğretmenim. Ee, bu arada K P S S'ye <laughs> hazırlanıyorum ve K P S S kursuna gidiyorum. Böyle bu tür videolar çekerek hem birilerine yardımcı olmak, hem de tarafsız bir şekilde bunları değerlendirmek, hem de kendime kazanabilirsem tabii ki ileride bir bütçe ayırmak. Bunları sadece beğenerek ve izleyerek birbirimize yardımcı olabiliriz bu kötü günlerde. Ben gerçekten beğendim. En son e, şunların çekip çıkardığımızda çok rahat bir şekilde çıkıyor. Tabii şu an sıcak, dokunamıyorum. Makineye de atabilirsiniz çok kolaylıkla. Ben gönül rahatlığıyla size Tefal'in bu ızgarasını, tost makinesini öneriyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımı da e, eğer beğenirseniz, çok izleme olursa çekmeye devam edeceğim. Bana destek olun. Atanamayan bir öğretmene destek olun. İnşallah yazında atanırsam sizinle onunla da paylaş, onu da sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça bakın arkadaşlar. Hep gülün. Bu gülücükleri de benim videolarımın altına atın. Çünkü çok kötü bir devirde yaşıyoruz. Herkes çok umutsuz. Çocuklar çok umutsuz. Ama e, ümit var olmak gerekiyor diyor, diye düşünüyorum ben. Her şey yoluna girecektir elbet bir gün. Hoşça kalın.